Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde veri tabanı anahtar kavramı ve anahtar türlerinden bahsedeceğiz. Anahtar kavramı. <clears throat> Bir anahtar bir tabloda özel bir sütundur. Bazı tuşları arama ve indeksleme için kullanılır. Diğer ilgili tablolar veya benzersiz bir kayıt bağlantısı tanımlamak için kullanılır. Bir veri tabanı tablosu bir birincil anahtar veya dizin olmadan kullanılamaz. Aşağıdaki veri tabanında kullanılan anahtar türleri hakkında bilgiler bulabilirsiniz. Bu anahtarlar birincil anahtar, yabancı anahtar ve dizin olarak adlandırılır. Birincil anahtar. Birincil anahtar amacı benzersiz bir tabloda her bir kayıtı ayrı ayrı belirtmektedir. Genel olarak birincil anahtar tek bir sütun üzerinde tanımlıdır ve iki sütun üzerinde tanımlı olması mümkün değildir. Üç temel kural birincil anahtarları tanımlayan özelliktir. Her kayıtın birincil anahtarında bir değer olması gerekir. O boş olamaz. Birincil anahtar değerleri benzersiz olmalıdır. Birincil anahtar değerleri yenilenen olmamalıdır. Eğer yenileme olursa bir kayıt silindiğinde bu hata ve karışıklık yaratabilir. Bu yüzden birincil anahtar başka bir kayıt yeniden atanınca yinelenen olmamalıdır. iki. Yabancı anahtar. Yani ikincil anahtar. Bir yabancı anahtar bir alanı başka bir tabloda belirli bir anahtar yerine birincil anahtarı gösteren kolonlardır. Bu ilgili tabloları mantıklı bilgilerle ilişkilen bir yoldur. Örneğin bir tabloda birincil anahtar alanı üreticiler tablosunda bir yabancı anahtar içerir. Bu şekilde her ürün dış kilit noktaları ilişkili bir üreticisi var olur. Unutmayın ki yabancı anahtar genellikle benzersiz değildir. Ancak başvurulan alanı başvurulan tabloda gösterir. üç. Benzersiz anahtar. Benzersiz anahtar iki ayrı değeri sahip olmayan sütun olarak tanımlanır. Benzersiz anahtar sütunları boş değerler içermez. Bu tablo içinde birden çok benzersiz anahtar veya benzersiz anahtarlar sütunu olabilir. Evet arkadaşlar, bu dersimiz bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.